Bakar mısın, çok önemli. Yine banımı hazır ediyorum. Ne şimdi bu? Montaj mı bu arada? Ben böyle bir şey yazmam. Şuna bak, nickimin yanında bile LOL yazıyor. LoL'ü anca solaklar oynar. Bak böyle bir şey yazar mıyım? İmkanı yok. Montaj bu. Bu montaj abicim. Beni kimse inandıramaz. Photoshop bu. Bu Photoshop. Ben söyleyeyim. Güzel. İşte bu da Volibear arkadaşlar. Bak adam TP attı geldi. Bir kıtlattım suratını. Gördünüz mü? Bir de kıt etti. Bayıldı adam. Heal almıyor muyum ben W atınca? Abi. Heal'ı sadece önceden ısırdığımdan alıyormuşum ya. Tüh. Üstünde mark olması gerekiyormuş heal'ı alabilmem için. Bunu bilmiyordum işte. Şimdi <laughs> öğrendik. Selamun aleyküm, buradan bir ayı geldi. Geçerken uğradı. Buraya bir ayı uğradı geçerken. <laughs> Adamın kalan canına bak. <laughs> Çok eğleniyorum. Ama şimdi olan onlara olacak. Zınk diye bir ısıralım. Ah be. Yaşasaydım var ya, double kill'imiz de vardı. Ama yani 3 kişilerde yapacak bir şey yok. Ah bot lane'ler ya, bıktım. Vallahi bıktım ya. Bıktım abi, bu ne ya? Oyunu kazanmak için bir şans bırakmıyorlar cidden.
Ne oluyor? Öldüm ben. Bu ne? Bak şunlar bile... <laughs> Oğlum her şey titriyor lan. Neyse bugünlük bu kadar olsun, yayını da kapatayım ben bundan sonra ya. Bu izlerken benim bile yani OBS'ime bakıyorum, OBS'im böyle, ekranım böyle değil ama. Ve niye hiçbir fikrim yok abi. En ufak bir fikrim de yok. Vallahi en ufak bir fikrim de yok. Evet, bu kafidir bizim için. Hemen acilinden bir yamat almam lazım. Lane pushlayamıyorum. Geldi bak. Videolara konu olduk. Ne? Tek mi? Ne? Ya bu çar buna yarayacak işte. Bak işe yaradık, gördünüz mü? Yoktan bir işe yaradık. Caitlyn geldi, bir tur işe yaradık. Ama yani bak anlatabiliyor muyum? Yani şanssızlık. Enti enti. Şanssızlık enti. Ay, oyunu kazandıran hareket geliyor. Oyunu kazandıran hareket. Fıtı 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 fıtı. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Fena vuruyor bu Karthus, ne oluyor? Oha. Bu map de en sevmediğim map ya. Sen öldün mü ceset?
Hayır hayır. Arkanda.
Bu en sevmediğim map.
Ne yapıyoruz ki burada?
Evet,
Kaçın lan kaçın. Top geliyor. Aa, komiser geliyor.
Ah! Suratıma çarptı ya. O suratıma çarpmasa şansım vardı.
Çekelim.
Lan yine
Birine çekerken sende mi var? Tokmak kafa.
<laughs>
Tokmak yok.
Ne oluyor, ne oluyor?
Lan ne oluyor? Geri gidiyorum. Aa, kaybettim ben.
O ilk ulaşan kazanıyor. Bu map'i sevmiyorum ben. Bu çok adil bir map değil bence. Bende var kuyruk.
Bakayım. Bende var. Bende de var.
Hepimizde var.
Hepimize var. Gelin arkaya.
Alsa ya bunu biri benden. Afık gibi durayım, alsınlar.
Sesli gelmesi lazım iletişim.
İletişim gelse var ya herkes birbirine ne söver.
Rusça hem de.
Ben böyle bir meze tabağı görmemiştim daha önce.
Lan bu beni takip ediyor. Gitti arkamdan sapık herif.
Abi aldı da.
Hayır. Hayır.
Aa, çaldılar. Kuyruğumu çaldılar.
Kuyruğumu çaldılar. Kuyruğumu çaldı. Kırmızı kuyrukluyla dolaşıyorum. Aha fake at.
Tokalıyor.
Bilmiyorum bir şeyler yapıyorum. Ah ah.
Vallahi kaçtın ha.
Ben hala bu arada round başından beri kuyrukluyum. Bunu dedim ya şimdi.
Yani
10 kuyruğunuz var ha. Yeşillerin 10 kuyruğu var.
Ben round başından beri kuyrukluyum.
yeşil miyiz peki?
Biz yeşiliz.
Evet.
E, tamam bırakalım.
Hayır.
Hakikaten.
Aa, nasıl ya?
Havada kaptı benimkini.
Ver bakayım o
Aa havada kaptı.
Allah.
kuyruğu.
Farfo gitti. Aha aldı.
Aldım aldım aldım.
Koruyorum seni. Korumaya geliyorum.
Adam sinirlendi, Farfo kaç.
Aa Hakan yardım et.
Farfo.
Hayır aşağı ittin beni.
Farfo aldım aldım. Agroyu aldım adamın.
<laughs>
Aa aa
Allah.
Abi mavi flash yok.
Allah çaldı.
hayır. Tamam ben sarılı. Bu adam.
Thresh no flash.
Aa son anda aldı adam. Alın alın. Bir şeyler alın. Ya, kimde kuyruk var gözükmüyor.
Oğlum eğleneceğiniz 5 kuyruğunuz kaldı. 4 kuyruğunuz kaldı. Potaya düştünüz.
Fujitora alalım onu. Kim aldı?
Ben aldım birinin kuyruğu.
Aa, benden aldı. Kaç kaç kaç. Tutuyorum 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 Fujitora. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Tutuyorum lan tutuyorum kaç.
Abi aldı benden.
Ah yine oğlum yine.
Ulan 3 kuyruğa düştünüz.
Son anda aldım. Son anda
Eğleneceğiniz.
Ha, sende sende.
aldım.
Tutuyorum tutuyorum. Kaç kaç kaç.
Ha overtime'a kaldınız.
Aa tutamadım.
Aa, alırsa ben de kaybediyorum. Alırsa kaybediyoruz. Peşimde.
Tutuyorum tutuyorum. Kanka diğerleri tutamadım.
Ah, aldı aldı, benden aldı. Benden aldı.
Hayır kaybediyoruz.
Gel buraya.
Bir overtime
4 yazıyor.
Gel buraya.
daha alacak. Bir overtime daha alacak. Aa kaybettik.
Hayır ya.
Aha
Aha, overtime overtime
Overtime,
bir overtime daha.
overtime.
Son anda.
overtime, overtime.
Aldım bir, aldım bir.
Satma, satma, satma. Çabuk, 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 çabuk.
Helal Farfo.
Aldım aldım aldım.
Benden aldı. Benden aldı.
Aldım. 4 var bende. Kaçıyorum.
Oğlum kaçırdım.
Aldım.
Aldım, son anda aldım.
4. Kazandınız
Ben de aldım.
Oh.
son anda.
Hayır.
Ah, o nasıl eliminated dedi?
Oh.
Bir saliseyle kaybettik.
Ya ben aldım aldı, aldım aldı böyle bir şeyler oldu.
Kaybetmedik.
Almışsınız bu arada. Son saniyede aldınız.
Almış. Alamadık.
Kaybetmedik oğlum. Kaybetmiş olamayız. Aa nasıl kaybettik lan?
Kaybettik.
Şey oldu. Sarıyla karışıyorduk değil mi biz?
Biri
Evet.
Bir tane sarılıyla birbirimizden alıp verdik böyle birbirimize.
birdi.
Yayını tekrarından bakarsan böyle 0.25'lik falan bir şey oldu orada.
Abi what the fuck? What the fuck ya?
Gol haberi var abi.
Quit arkadaşlar.
Evet.
Aa, sen tıraş mı oldun?
Ha.
Ben de bir şeyler yaptım yaptım. Yanlışlıkla yeni çar açmışım yani. Eski çar.
Ghost'a var mı?
Valorant oynuyor mu hala Kerem?
What the fuck?
Yok, bu oyunu oynayamıyorum.
Allah oğlum RPG'ne tükürürüm senin ya.
RPG mi lan o?
Belki çok
RPG değil mi lan?
Bir dakika ne?
Ne o?
Şey arabam patlamış adamın ikinci bana sıktığı mermide arabam nasıl patlıyor? Ha mayın varmış.
Bu arada geç.
Mayından olabilir. Allah. Ne oluyor lan? Oğlum korkuttun beni lan. Allah. Dur dur dur. Yanlış şeye bastım. Oğlum eller kollar birbirine giriyor, karışıyor ya. Yine downladık da o ölmeyecek. Ona bombayı yetiştiremedim çünkü. ES attı iki tane üst üste, o yüzden öldüm.
Aa, fal oynuyorum.
Yoksa onunla vurmuştum. Benim spreyim çok başka yerlere gitti de adamınki kafama geldi.